Haftanın gelişmelerinde oluşan Z raporu başlıyor. Bu hafta, geçen hafta ve ondan önceki haftada olduğu gibi ilk haberimiz yine otuz bir Mart yerel seçimleri. Yerel seçimlerde Cumhur İttifakı'nın adayı açıklandı. Belgin İba çalışmalarına devam ediyor. İYİ Parti'nin adayı da geçtiğimiz günlerde Meral Akşener Hamdi Sedefçi'nin elini kaldırdı, genel merkeze çağırdı ve Hamdi Sedefçioğlu o da çalışmalarına devam ediyor ama C H P'den henüz bir açıklama yok. İşte bir ön seçim yapıldı, öyle belirlenecek dedi. Genel merkez karar aldı, ön seçim kararı. Şükrü Ciravoğlu ipi göğüsledi. Adı sandıktan çıkmasına rağmen genel merkezden çıkmadı. Neden çıkmadı? Nasıl açıklanmadı? Derken biz de tabii merak ettik. Vatandaş gazeteci olduğumuz için araştırdık. Kulis haberlerine göre Filiz Gencan'ın ismi ön planda. Tekrardan. Yani bazı partililer, Cumhuriyet Halk Partililer, bunların arasında milletvekili de olduğu söyleniyor. Filiz Gencan'ın belediye başkanı adayı olmasını istiyor Edirne'de. E niye ön seçim yaptınız o zaman? Şükrü Ciravoğlu sandıktan çıktı. İçeride birlik beraberlik mesajı verdi. Yani marşlar söylendi, birlik beraberlik marşları söylendi. Ben gördüm. Oradaydım. Havayı da kokladık. İşte notlarımızı aldık. Anladım zaten. Orada çoktan bölünmeler vardı. İçeride ne kadar Şükrü Ciravoğlu birlik beraberlik mesajı verip birlik beraberlik marşları söylense de dışarı çıktığında iş değişti. Dışarıda ayrılık şarkıları çoktan çalınmaya başlamıştı. İşte parti içinde bu karışıklık sadece Edirne'de değil, tüm Türkiye'de böyle. Yani işte illa bir parti, illa bir partinin belediye başkan adayı olmasını isteyenler de artık her geçen gün azalıyor sayısı. Yani açıkçası Edirnelilerin C H P'ye güveni her geçen gün azalıyor. Yaprak dökümü çoktan başladı. Sonbaharda değil. Kışta, yani şu mevsimde değil, çoktan başlamıştı zaten. Evet, C H P'nin bu karışıklığı da işte dediğimiz gibi hani kim olursa olsun aday artık biz güvenmiyoruz kardeşim, C H P'ye oy vermeyeceğiz diyenlerle dolu. İşte geçtiğimiz günlerde ben de sahaya indim. Röportaj yaptık öyle. on beş yirmi kişiyle yaptık. Samimi olarak söylüyorum. Buna da yansıdı. Burada da söylüyorlar yani. Artık Belgin İba her geçen gün üzerine koyarak ilerliyor. Bu karışıklık var dedik Cumhuriyet Halk Partisi'nde. AK Parti'nin yani Cumhur M H P ve e, AK Parti'nin ortak adayı Cumhur İttifakı adayı Belgin İba da üzerine koyarak ilerliyor. Bunu görüyoruz. Ya aslında hani yok Cumhur İttifakı'nın adayı işte Biz AK Parti'ye oy vermiyoruz, o yüzden C H P'ye veriyoruz. Ya da biz AK Parti'ye oy veriyoruz, Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermiyoruz gibi söylemlerden çok yani adaya oy verilmesi gerekiyor. Ama bu da oluyor. Zaten artık adaya döndü. Yani biz partiye niye oy verelim? Adaya oy verelim. Aday kimse ona oy verelim. Yani bir anlamda kimin daha iyi vaatleri varsa bize ona verelim. Kime daha çok güveniyorsak, kendimizi kime yakın hissediyorsak ona verelim. Samimi, dürüst, inandığımız kişiye oy verelim. Bu çok önemli. Bir de şimdi söyleyeceğim, bu sürekli oluyor çünkü. Hani baktığında geliyorlar sizden oy istiyorlar, istiyorlar, istiyorlar. Veriyorsun, seçiyorsun. Sonra bunu niye yapmıyorum, bu niye yapılmıyor? Ondan sonra diyorlar ki biz iktidar partisi değiliz aday. E o zaman benden niye oy istedin yapmayacaksan? İktidar partisi olmayıp da çok iş yapanlar var. İşte Eskişehir birinci örneği, diğerleri siz sıralayın. E, yani niye vatandaştan oy istiyorsun o zaman? Ya yolları çukur bırakacaksan, yamalı yol yapacaksan, yaptım dediğin yol bile. Çeşmemideki suyu keseceksen, açacaksan çamurlu, benden oy isteme kardeşim. Ya bu işte tek başına da olmuyor tabii. Ekip işi, ekip de önemli. Ya vatandaş artık bunu istemiyor. Vatandaş bıkmış, usanmış durumda. İstediği samimiyet, istediği hizmet. Evet, bu yönde çalışmalarına da dediğimiz gibi parti, belediye başkan adayları devam ediyor. Ha, C H P'de de bugün açıklanacak, gece açıklanacak, gündüz açıklanacak. Bakalım ne zaman açıklanacak. Evet, diğer haberimize geçelim hemen. Toparlayalım. Kadın doktor darp edildi. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde daha asistan bir kadın doktordu. İşte annesi öldüğü haberini verdi bir alkollü kişiye. Adam darp etti. Hem kadına şiddeti hem de doktorun darp edilmesi Edirnelileri çok üzdü. Hepimiz üzüldük. Ev hapsi verildi, itiraz edildi. İşte kadın doktorun babası avukattı. Hemen aradı. Bizim baroyu, baro başkanı görüştü. Gökhan Karakoç. Ona da teşekkür etmek istiyorum buradan. Neden? O devreye girdi, itiraz etti, tutuklandı. O alkollü kadın doktoru darp eden şahıs tutuklandı. Diğer haberimiz de e, jandarmanın yaptığı bir operasyon vardı. Mısır'dan ülkemize e, yasal olmayan yollarla ya da yasal yollarla gelen göçmenlerin Avrupa'ya illegal yollarla kaçışlarını sağlayan, kılavuzluk eden şebekeye operasyon yapıldı. on bir kişi gözaltına alındı, beşi tutuklandı. Bunların arasında Mısırlı var, Suriyeli var, Türk var, e, görevli memurlar da var. Onlar da var. Onlar da yakalandı. Dediğimiz gibi şebeke çökertildi. iki yüz doksan altı göçmen yakalandı. İşte bu çalışmalar böyle devam ederse artık Göçmen yakalanmayacak. Buradan jandarmayı tebrik ediyorum. Gerçekten iyi bir çalışma. Hemen birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava vardı. Önemli davalardan biriydi. Sınırda, Lalapaşa'nın Küçünlü köyünde sınırında öldürülen polis memuru vardı. Türk tarafından açılan ateşte Peter e, Dimitrov'un Engin ve Mustafa Erguvan kardeşler gözaltındaydı. Şey yargılanıyordu. Tut, tutuklu yargılanıyordu Engin. Mustafa tutuksuzdu. Engin Erguvan e, müebbet hapis aldı. Diğer askeri de yaralamaktan on iki, on iki yıl altı ayda ceza aldı. Beklenen bir davaydı. Bulgar yetkilileri e, sınır polisi müdür yardımcısı da takip etti. Televizyonlar geldi ve memnun kaldıklarını söylediler bu cezadan dolayı. Diğer aynı Ağır Ceza Mahkemesi'nde Zeki Ağsakal'ın davası vardı. Eski emniyet müdürüydü. İşte Pazarkule'de yakalanan bir uyuşturucu vardı. on üç kilo esrar. Onunla ilişkisi vardı. yirmi yıldan otuz yıla yargılanıyordu. Onun da mahkemesi tamamlandı. Karar duruşmasında on sekiz yıl hapis cezası aldı. Diğer uyuşturucuyla yakalananlar vardı. Onlar da itirafçı oldu ve etkinlik pişmanlık yasasından yararlanarak dokuzar yıldan e, hapis cezası aldılar. Tabii tutuklular da serbest bırakıldı. Daha sonra İstinaf Mahkemesi'nden sonra tutuklanacak ya da serbest kalacaklar. Evet, bu hafta Z raporunda haftanın gelişmelerini aktardık. Bomba gibi haberlerle. Haftaya görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, izlemeye devam edin diyelim. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.